Muğla'nın Seydikemer ilçesinde ot topladığı kayalıklardan uçuruma düşen kişinin cesedi yaklaşık on iki saatlik çalışmanın ardından bulunduğu yerden çıkarıldı. Yayla Patlangıç Mahallesi Çukurçayır mevkisine babasıyla ot toplamaya giden Tufan Köse dengesini kaybederek kayalıklardan uçuruma düştü. Baba Veysel Köse yetkililerden yardım istedi. Bölgeye sevk edilen AFAD, Jandarma Arama Kurtarma, Ulusal Medikal Kurtarma ve Arama Kurtarma Derneği ekipleri Köse'nin bulunması için çalışma yaptı. Ekipler tarafından bulunan Köse'nin cesedi bölgenin sarp ve kayalık olması nedeniyle yaklaşık on iki saatlik çalışmanın ardından bulunduğu yerden çıkarıldı.
Taşa dikkat. Ön taraf yolu aç. Yol göster.
Ambulansa alınan ceset Fethiye Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.
Evet, kaldır.